Kanalıma hoş geldiniz tekrar.
Bir durum olabilir bu arkadaşlar.
Ee, bununla ilgili merhabalar arkadaşlar, Nilda ile kanalıma hoş geldiniz. Bugünün enerjisini bir açılım yapalım istedim. Bakalım kolektifte enerjiler nasıl? Hemen şöyle kartlarımı da göstereceğim şekilde. Ateş onlusu. Çok fazla stres altında kalmışlık var arkadaşlar. Şu anda güncel durumumuz bu şekilde görünüyor. Fakat hiç beklemediğiniz bir şekilde şans gündeme gelebilir veya bu şansla alakalı kendinizi stres altında hissediyor da olabilirsiniz bu arada. Belki çok güzel bir şans geçti elinize ve bu konuda ben nasıl yaparım, nasıl ederim, yapabilir miyim gibi sorular olabilir kafanızda. Eğer buna çok odaklanırsanız bu konuyla ilgili bir fırsatı kaçırabilirsiniz. Öncelikle onu söyleyeyim arkadaşlar. Bu konuda ciddi bir uyarı veriyor. Bu konu bir iş ortamı, bir iş kuruluşu, bir aile kuruluşuyla alakalı olabilir. Özellikle burada aile içerisinde bir probleminiz varsa mesela bu konuyla alakalı kendinizi stres altında hissediyorsanız bir konuşma ortamı, bir barış ortamı yakalama şansınız var. Ama bunu değerlendirmek sizin elinizde. Şimdi hele ki dolunay evresine doğru gidiyoruz. Bu dolunay evresinde Plüton'un ciddi bir manipülasyonu olacak ve bunu şu andan itibaren de hissediyor olmalıyız ki açılımda bu şekilde çıktı. Ve savaş arabasının burada ters gelmesi. Eğer bu fırsatı kaçırırsak, bu konuşma ortamını kullanamazsak, bu konuda ilerlememiz çok ağır aksak olacak ve bazı sevgi konusunda, özellikle aşk konusunda, sevgi konusunda, tutku konusunda bazı zararlara uğrama ihtimalimiz var. Ateş yedilisi. Burada karar verme aşamasında biraz biz kendimizi geri çekiyoruz. Karar veremiyoruz sanki. Ne istediğimizi tam olarak bilemiyor olabiliriz. Bu iş ya da evle ilgili olabilir. Aile konularıyla alakalı olabilir. Kariyer konularıyla alakalı olabilir. Evet, bu bir fırsat, bu bir şans benim için dediğimiz bir noktada kendimizi kararsızlıklar içinde bulabiliriz. Bu konuda dikkatli olmak gerekiyor. Bu şansı değerlendirmek gerekiyor kısacası.
Yani bu şans üstüne çok fazla kendinizi manipüle etmemelisiniz. Öncelikle onu söyleyeyim. Yani kafanızda şimdi bilinçaltınız korkularınızı ön plana, su yüzüne çıkardığı için bir sürü bahane bulacaktır bu fırsatla ilgili. İşte örnek veriyorum, iş konusunda bir fırsat geçti elinize. İşte çok uzak yol. Ben oraya her gün nasıl gider, gider gelirim gibi şeyler zihninizi meşgul edebilir. Bu konuda dikkatli olmalısınız. Eğer ki bu fırsatı kaçırmazsanız, bu fırsatı değerlendirirseniz, değer olarak da maddiyat olarak da kendinizi çok daha iyi bir konumda hissedeceksiniz arkadaşlar. Yani öyle ki hem de hem para, hem huzur, hem sağlık, manevi olarak da kendinizi çok iyi hissedeceğiniz bir döneme geçiş yapacaksınız. Tek şart bu fırsatı kaçırmamak arkadaşlar. Eğer ki kaçırırsanız ciddi anlamda bir yaralanma söz konusu. Yani manevi olarak bir yaralanmadan bahsediyorum. Bu tabii ki duygusal hayatınızla alakalı da olabilir. Burada ters alyansın gelmesi e, evliliğinizle de alakalı olabileceğini gösteriyor. Veya bu bir iş ortaklığı olabilir. E, ya da ayrıldığınız bir kişiyle tekrar bir tanış, tekrar bir konuşma fırsatı, barışma fırsatı yakalayacak olabilirsiniz. Burada da dikkatli olmak gerekiyor. Zaten içinizde tam olarak bitiremediğiniz bir durum bu. Eğer ki bu işle alakalıysa daha önceden belki çok huzurlu bir kariyer hayatınız vardı ve şimdi tekrar o konuyla ilgili bir fırsat geçiyor elinize. İşte bunu değerlendirip değerlendirmemek arasında birazcık bocalama yaşayabilirsiniz veya bu ilişkinizle, evliliğinizle alakalıysa da bitmiş bir ilişki için bunu düşünürsek ki burada öyle gösteriyor, içinizde daha bitmeyen bir şeyler var gibi. Burada içinizde bitiremediğiniz için bu fırsatı değerlendirmeniz çok daha iyi olacaktır. Evet, burada biraz e, zekayı konuşturacaksınız. Mantıklı e, düşüneceksiniz ilerleyen dönemde arkadaşlar. Yani iş ki şu anda şu e, bu fırsat geldiği anda sizin bunu mantıklı bir değerlendirmeye almanız önemli olacak. Ayrıca bazı yollar da çıkıyor ve resmi işler de var arkadaşlar. Yani bu e, belki hayat yolunuzu da gösteriyor olabilir. Bunun dışında belki de bu e, eğer işse bu, işinizle alakalı bir yol yapmanız gerekiyor. Uzak bir mesafe olabilir size. E, ya da bu evliliğinizle alakalıysa da, ilişkinizle alakalıysa da yeni bir yola geçmek, yeni bir aşamaya geçmek şeklinde olabilir. Burada resmi işlemler de var demiştim. E, eğer ki amacınız boşanmaksa mesela bu konuda yeni fırsatlar geçiyor elinize. Bu fırsatı iyi değerlendirmeniz lazım. Burada bir kağıt, evrak meselesi çıkmış arkadaşlar.
E, bu kağıt evrak meselesinden sonra zaten çok rahatlayacağınızı görüyorum ben. Evet, bir kişinin özellikle manipülasyonuna uğrama şa-, e, ihtimaliniz var. Burada bu kişiye dikkat etmeniz gerekiyor <clears throat> arkadaşlar. Bu yakın çevrenizden olabilir, özellikle bir erkek olarak görünüyor. Eğer ki, e, bu şansı değerlendirmezseniz gerçekten çok ciddi bir şey kaybedecek görünüyorsunuz. Eğer değerlendirirseniz sıkıntılarınızı yarı yarıya atacaksınız arkadaşlar. Şu anda yaşadığınız sıkıntı neyse. Bu ilişkide olabilir, parada olabilir, işinizle alakalı da olabilir. Sadece adım atmanız yeterli olacak ve sıkıntılarınızdan kurtulacaksınız bu fırsatı değerlendirirseniz. Evet, burada bir de hak edişiniz var aslında. Yani bir telefon haberiyle bir hak edişinizin size geleceğini öğreneceksiniz. Biraz gecikmiş bir durum aslında bu. Daha öncesinden belki de olması gereken ama bu zamana kadar gündeme gelmemiş bir olay gibi görünüyor. Bir hayaliniz var arkadaşlar. Bu hayalinizle alakalı çok uzun zamandır aslında bu hayalinizin olduğunu görüyorum. E, beklemede kaldığınızı görüyorum. Keşke olsa dediğinizi görüyorum. Ama bununla ilgili bir engel varmış. Biraz sizi strese sokacak gündemler olabilir bu dönemde. Özellikle parayla alakalı. Fakat hemen ardından toplu bir para da görünüyor. Ve bu parayla beraber bu engellerin, kurduğunuz o hayalin hayata geçmesi söz konusu. Evet, yine bir kağıt haberiniz var. Resmi bir kağıt arkadaşlar. E, bu bir kurumdan olabilir, bir bankadan olabilir. E, burada birazcık sizi aslında strese sokabilir bu kağıt haberi. Ayrıca boşanma arifesinde olan arkadaşlar varsa e, bu boşanma arifesi de gerçekleşecek olarak çıkmış arkadaşlar ki e, bu kişilerin boşanması zaten çok daha iyi olacak gibi görünüyor burada. Tabii ki kolektif yorumu olduğu için arkadaşlar herkesin kendine göre yorumlaması gerekiyor. Eğer böyle çiftler varsa aramızda e, bu konuda bir sonuca varılıyor arkadaşlar. Özellikle de bazı e, evliliklerde üçüncü kişilerin olmasından dolayı bu ilişkinin bitmesi daha hayırlı olacak gibi görünüyor. E, bir de evlilikle alakalı, evlilik arifesinde olan arkadaşlar varsa zıt karakterli e, olmasına rağmen çok güzel bir evlilik kurumu kuruluyor gibi görünüyor burada. Yani maddi olarak da iyi bir konumda olunacak olarak görünüyor burada arkadaşlar. Özellikle Ağustos ayına kadar bu evlilik olacak olarak görünmüş.
Evde huzursuzluk yaşayan arkadaşlarım varsa bu dolunay evresinde biraz daha dikkatli olunması gerekiyor. Burada biraz stresli durumlar olabilir. Bir kişinin desteğiyle arkadaşlar bir sorununuzun üstesinden geleceksiniz olarak çıkıyor. Evet, burada e, geçmişle alakalı beklentisi olan bayan arkadaşlarım varsa özellikle e, burada e, bir geri dönüş görünüyor. Fakat e, biraz acı vermiş sanki giden kişi. Yani oldukça kötü, bir kalp kırıcı şekilde gitmiş olabilir bu kişi. E, burada e, tekrar dönüşü e, her şeyi düzeltecek mi derseniz maalesef düzeltecek diyemiyorum. Buna da pek olumlu bir şey vermedi açıkçası. Yani geçmişten dönüşle alakalı e, kalbiniz gerçekten kırılmışsa, acı çekerek e, bir şeyleri bitirmek zorunda kaldıysanız bu kişinin tekrar dönüşü size pek olumlu yansımayacak diye görünüyor arkadaşlar. Ve özellikle çok konuşulduğunuzu görüyorum ben. Ee, burada sanki adım atmaktan da korkuyor gibisiniz bazı şeylere. Artık inancınızın kalmadığını gösteriyor. Fakat destekleriniz çok ama destek göreyim derken bir kişinin zarar vermesiyle de karşı karşıya kalabilirsiniz bu arada. Fark etmeyebilirsiniz bu kişinin niyetini arkadaşlar. Ve bir e, geri dönüş tekrar göründü arkadaşlar. E, yani bu bahar ayları bitmeden bir geri dönüşle de karşılaşabilirsiniz bu arada. Tabii ki sizin onay ver, verip vermemeniz önemli burada arkadaşlar. Yani onay verir misiniz? Burada pek olumlu yansımamış, olumlu bir şekilde dönüş yapmayacaksınız gibi görünüyor karşı tarafa. Evet arkadaşlar, bugünlük kolektif yorumumuz bu şekilde. Uyan arkadaşlar mutlaka ki vardır. Hayatınızda e, bu şekilde hikayeleriniz varsa, gelişmeleriniz varsa e, kolektif enerjisinden yararlanarak siz de çözümler bulabilirsiniz. E, şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.